Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl'da <clears throat> eee, kutu açacağız. Karakter çıkarmaya çalışacağız. Hmm. Yani çıkarmaya çalışacağız. Adımı neden Dani koydum? Evet arkadaşlar, oyunda yetmiş sekiz tane karakter var. Bugün bütün karakterleri çıkarmaya çalışacağız. Ben ilk on tane stratejisinden başlamak istiyorum. İnşallah telif yemem. Çünkü şu an arkada Baby Shark müziği çalıyor. Evet, bitirdik on tane stratejisi. Ama bitmemiştir. Bu sonuncu. Ama kutudan başlıyorum. beş mi? dörtte parlıyor. Cidden mi? Oha! Videonun ilk kutusundan da olmaz. Birinciden de Otis. Ya abi oha! Bir de efsanevi geliyormuş değil mi? Yuh ya. Efsanevileri fullüyormuşum değil mi? Ender, ender çıkartmadan. Bu ne lan? Full gizemli çıkıyor oğlum. Videonun ilk kutusu ne şanslı lan böyle. Oha abi. Oha. Videonun ilk kutusundan beş yazdı. dörtte parladı. Sonra üç gizemli bir destans çıktı. Bu arada yedi yazdı. ikide parladı. Bakalım ne gelecek. Birincisi Poco. İkincisi bir efsanevi. Bull. Ah be. Keşke. Bir tane mega kutu açmak istiyorum. beş. Bir tane daha açmak. altı. Hadi bismillah. El Primo. Ben bir tane daha mega kutu. Bir altı daha. Hadi bakalım. Yes.
dokuz yazdı. Bir şey gelmiyor sanırım. Evet. Hadi on yazsın. Yine dokuz. Ama videonun ilk kutusundan da yani. Oha! dört karakter daha geliyor. on yazınca bir tane karakter çıkması gerekiyordu. on üç yazdı. Oha, benim şansım ne böyle ya. Birincisi Nani. Çok iyi. İkincisi Rico. Bunu geçelim. Üçüncüsü Charlie. Çok iyi. Bak bu parlayan bir gizem, bir de bir efsanevi olsun abi lütfen. Üçüncüden Charlie geldi abi. O on üç yazdı ya. Colt, ay Colt diyorum, Brock açılıyor. on yazdı, bir şey yani. Bu video inşallah telif yemez. on bir. Ne geliyor bakalım. Hayır, yanlışlıkla bastım, Rosa geldi. Çok da önemliymiş. on. Bir şey geldi. on bir. Ne geliyor? Bismillah, güzel efsanevi. Bu ne ya? Ben ben Süper Ender istemiyorum. Ben bir fotoğraf alırım aga. Bu ne? Burada ne yazıyor? Kalan orada ne yazıyor? on üç. üç. Yuh. üç efsanevi geliyormuş değil mi? Birincisinden Brock. Bunu geç. Nita geldi. Bunu da geç. Barley. on üç yaz, yazsaydı bari bir şey gelsin. Ya bari güzel, ay efsanevi açılıyor. Ne, ne açılıyor? Spike açılıyor. on yazdı. on bir yazdı. on bir yazdı. Ne geliyor bismillah. Miko.
Miko. Miko'yu severim. Hatta biliyorsunuz hiper şarj da almıştık. Bismillah. Gaz da geldi. Biliyorsunuz özel videoda bir tane videoda maxlamıştık. on bin videosunda maxlamıştık galiba. Yok, on bin videosunda maxlamadık. Ben maxlamıştım ama videosunu çekmemiştim. Özel videoda da hiper şarjını almıştık. Bu arada bir daha bir tane daha on bir yazdı. Ne geliyor bakalım. Sam geldi. Güzel. Sam'i severim. on iki. Bunun da fotoğrafını alırım. Hayır, yüzümü açtım. Karanlıkta çekiyorum video, o yüzden yüzüm görünmüyor. Yani shortslardan biliyorsunuz yüzümü yani. Yüzümü görmeye gerek yok. Saat dokuz kırk beş. Ben niye bastım abi? Fotoğraf da çekemeyeceğim şimdi. Bakalım ne geliyor bu ikiden. Bir Kit. Kit. İşte bu. Kit. İlk efsanevimiz Kit. İkincisi de Carl. Kit çıktı. Çok iyi. on iki abi, ne oluyor? Bu şans ne? Fotoğraf. Abi bu şans ne ya? Ya ben böyle bir şans görmedim. Böyle bir şans yok. Yanlışlıkla bir, bir tanesini açtım, Daryl çıktı. Bunu geç. Abi bak. Bu bir tane daha efsanevi. Pearl. Bundan bir şey gelmedi. Gelmemesi normal. Üst üste bir on bir yazdı. Yok, üst üste iki kere on iki yazdı galiba. Bir tane on bir, bir tane on iki yazdı. iki yazdı. Birincisinden üç yüz seksen beş güç puanı. Ve bu efsanevi. Bu ne? Yalnız fark ettiyseniz son ender çıkmıyor. Son ender çıkmış mıydı? Ben bunu iki verdim. Karakterlere bir bakalım. Son ender çıktı mı? Kaç ender var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha. Çıkmış bütün enderler. Ben bir tane daha e, bir tane daha on tane star hediyesi açacağım.
Niye kastı bu bu kadar? Ben bekleyip geliyorum. Evet, oyundan attı. Oyuna bir girdim. Böyle bir görüntüyle karşılaştım. Direkt star hediyesi geldi önüme. on tane. Şimdi başlayalım. Oo, bundan gizemli. Ve sekiz bit. Gizemliden sekiz bit geldi. Çok iyi. Bu beşincisi galiba. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane gizemli çıktı. Ondan sekiz bit çıktı. Neyse, Omega kutuyla devam edelim. on bir. Bakalım ne geliyor? Griff. Çok iyi. Yine on bir. Bundan güzel bir şey gelmeyecek biliyorum. Belle geldi. Belle'i sevmem abi. Bana böyle max bir Piper vereceksin. O Piper'a böyle bin kupa yapacağım. otuz rütbe. on bir. Bir şey gelmeyecek. Yani Dynamike. Aslında Dy- Dynamike'ı da iyi oynuyor. Mortis aldığım oluyor bazen. Arkadaşlarla V S falan atarken bazen Mortis falan oluyor. Ne geliyor bu birden abi? on bir yazdı. Tik geldi. Ana hesabımda iki tane efsanevi var. Ama Tik ve Gus yok abi. O iki süper ender hiç çıkmıyor. <laughs> Karakter çıkarsa en az destansı çıkıyor. Ben şey çıktığını görmedim. Süper ender çıktığını gördüm. Bari bir şey gelse. Gelmiyor ki abi, bu ne ya? Kaçıncı on bu? Oho! Bu ne ya? on bir. Bundan da güzel bir şey gelmeyecek biliyorum. R T geldi. R T'yi sevmiyorum ama. Ben R T'yi sevmiyorum.
R T neden gizemli abi? Destansı. Hatta bak, R T'yi Süper Ender çok iyi yakışıyor. R T'yi R T Pro'lara ya R T Pro'lar şimdi R T Pro'ları e, kusura bakmayın ama yani R T gizemli fazla gelmiş. Süper Ender falan olması gerekiyor. Yalnız on biri görmedim bir bir. Neyse. Bir biri severim biraz. on bir yazdığını göremedim. on yazmış. on yaz. Niye on yazıyor ya? Allah Allah. Aha, bir tane on biri yakaladık. Ne geliyor bismillah. Bu ne lan? Aa, Melody geldi. <coughs> Yeni karakter Melody geldi. Melody'yi tanımam. Melody geldi. Bir de Angelo geliyormuş üstüne. Angelo'yu da alalım. Tamam. Angelo'yu da alalım. Gel bakalım. Nerede Angelo? Madem Angelo dedik, Angelo'yu alırız. Ne yapalım? I am the drama. Yalnız ee, ben videolar çekmeye devam edeceğim. Ya bu hesabı burada Unlock All Brawlers diye bir şey var. Bunu alınca bütün savaşçılar açılıyor. Ben bunu almayacağım. Bütün savaşçıları açmayacağım. Devam edeceğim. Abi bari bir şey gelsin. Hadi bak, video bitti. Videonun sonunu özel bir efsaneviyle kapatalım be abi. Hadi bir efsanevi be. Hadi on bir oğlum, video bitti video. Neyse, bu son kutu. Bundan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.